Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Kindar yengeç.
Hadi fırla! Kolum bir taş gibi kas katı kesilmiş. Ama ağrıyan bir kol asla bahanem olamaz. Kiyo'ya orada benden daha sıkı çalışıyor. Kendine gel artık. Kiyo'nun iyiliği için daha güçlü olmak zorundayım. Hadi fırla. Ah, hem de birinci kez. Bir, iki, üç, dört. Evet, engelli biraz daha itmeye çalışmalıyım. Sol sağ, sol sağ, sol sağ. Ha? Yengeçler mi? Ha. Ha. Matt Gasher.
Yoksa biraz gergin mi hissediyorsun?
Hadi, Fırla, fırla hadi.
Hadi fırla! Hadi, fırla!
Hadi, Kendini hadi.
Beyblade'imin bakımı nasıl gidiyor?
Peki ya benimki?
Teker teker. Birazdan hepsini vereceğim çocuklar, sabredin.
Madoka bugün ne kadar meşgul değil mi?
Evet, bunun sebebi kasabanın en iyisi olması.
İşte alın bakalım. Artık Beyblade'lerinize daha iyi bakın, tamam mı? Unutmayın, siz Beyblade'lerinize iyi olursanız onlar da size karşı iyi olur.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Pekala, sıradaki müşteri. Hayır, neyiniz var?
İşte burada, şuraya baksana.
Ah, gözlerime inanamıyorum. Bu Beyblade'lere ne oldu?
Korkunç bir adam vardı.
Bize Beyblade'lerimizi tıpkı Matt Gasher'ım gibi paramparça edeceğim dedi. Zavallı küçük savunmasız Beyblade.
Bu yaptığı şey korkunç. Yanına bırakmayacağım.
Madoka.
Madoka, beni bekle.
Hadi dağılıp burayı araştıralım.
Tek başına mı?
Bakın eğer onu bulursanız hemen beni çağırın, tamam mı? Sakın kendiniz halletmeye çalışmayın.
Tamam.
Tamam.
Beyblade'leri parçalamak. İşte bu affedemeyeceğim tek şeydir.
Ha, alt edemeyeceğim demek istedin herhalde.
Aa, aa.
<laughs> Anladın mı?
Hadi fırlat.
Göster hadi göster hadi hadi hadi.
Hadi göster ona gününü. Hadi saldır.
Hadi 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 hadi.
Saldır saldır. Hadi hadi.
Evet, evet, hadi saldır.
Hadi saldır. Ha?
Aa, aa, olamaz.
Ha?
Maçı
Aa.
Muhteşemdi.
kaybettin.
<laughs> Ama daha işim bitmedi.
Ha?
Şimdi saldır Matt Gasher.
Hey sen ne yapıyorsun?
Ee,
Çok eğlenceli.
karşılaşma sona erdi zaten.
Çok doğru.
Bu haksızlık. Şimdi sırada muhteşem final var.
Ee, aa, aa,
Ha?
Eğlenceli.
ama bu korkunç. Hem de çok korkunç. <laughs>
<laughs> Pekala, sıradaki kurbanım kim olacak? Yoksa sen misin çömez bir?
Ha ha ha.
Peki sen ne diyorsun çömez iki?
Ha?
Kes şunu.
Ne?
Ne?
Kenta.
Kenta.
S- sakın arkadaşlarıma elini sürmeye kalkma.
Ha?
Bir kıskaca ne dersin? Yoksa bana rakip mi olmak istiyorsun?
Ah.
Sakın kendiniz halletmeye çalışmayın.
Ah. Ah. Doğru bildin. Yeni rakibin ben olacağım. Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Hadi fırla.
Hadi fırla! Bitir işini Kenta!
Bitir işini Kenta.
Pekala. Hadi fırla Sagittario.
Anlaşılan bu çömez oldukça yetenekli. Arkanızda duran o şey de ne?
Ha?
Ben kazandım.
A, a, a,
Aa, ama bu nasıl olur?
Sagittario.
Eğlenceliydi. <laughs> Sırada kaybeden taraf için teselli ödülümüz var. Saldır Matt Gasher!
Sagittario.
a, a,
Aa! Ah!
Jinga!
Hı.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Özür dilerim Jinga, ben...
Merak etme, önemli değil Kenta.
Ha?
Arkadaşlarını bu şekilde korumaya çalışarak doğru olanı yaptın.
Sağ ol Jinga.
Heh, demek Jinga Hagane sensin ha komik surat?
Hı?
Benkei adındaki koca adam senden biraz bahsetmişti.
Benkei mi bahsetti?
Peki sen kimsin?
Ben gezgin Beyblade'çi Tetsuya Watarigani'yim. Arkadaşlık gibi kelimeler midemi bulandırır. Ve birazdan hem sizi hem de Beyblade'lerinizi mahvedeceğim. Kapış benimle.
Hayır, teşekkür ederim.
Ne dedin sen?
Ben sadece Beyblade'çilerle kapışırım. Beyblade'leri bilerek parçalayan hiç kimse benim kitabımda Beyblade'çi olamaz. Gidelim Kenta.
Dediğini duydun.
Peki sana Madoka'dan bahsetsem fikrini değiştirir miydi?
Ha?
Nerede olduğunu biliyor musun? Ufaklık.
Yoksa sen Madoka...
Ah, sonunda yola geldin. Ah, eğlenceli.
Böyle bir yerde Beyblade sahasının ne işi var?
Hem de yengeç kabuğu şeklinde.
<laughs> Hepsi gerçek çömezler. Matt Gasher yengeç takım yıldızının bir üyesidir. Ne dersin? Sence de bu saha tam bana göre değil mi ha?
Bu çukurlar da ne?
Hazır mısın?
Elbette.
Anlaşmayı unutma. Eğer Jinga kazanırsa Madoka'yı...
Peki peki tamam. Geri vereceğim balık surat biliyorum ama ben kazanırsam?
Puanlarımı mı istiyorsun?
Keşke ama puan sersemler içindir.
Ha?
Senden tek istediğim Pegasus'undan ufak parçalar kopartmak, tamam mı? Anladın mı? <laughs>
Ee,
Üç, iki, bir, hadi fırla!
hadi, hadi fırlat! Fırla Pegasus!
Harika! <laughs> Kıskaçlar aşkına.
İşte bu kadar. Jinga kazandı.
Harika işte bu.
Hmm, pekala, artık Madoka'yı bize geri vereceksin.
Evet, beni alt edebildiğine göre sen gerçekten iyisin. Şimdi ikinci raunda başlama vakti şapşal.
İkinci round mu?
Üç raundun galibi olan maçı kazanır. İki raundu kazanan istediğini alır.
Daha önce bundan bahsetmedin.
Yoksa daha önce söylememiş miydim? Söyledim sanıyordum. Hayır mı? Evet, kesinlikle söylemiştim.
Maçı sen kaybettin. Seni sahtekar.
Kulaklarına kum dolmuş herhalde. Kumsallar.
Bunu daha önce söylemedin.
Ne yani? Bütün bunları sadece aklımdan geçirmiş olamaz mıyım?
Ha? Yine de bu söylediğin anlamına gelmez.
Şimdi mızmızlanmayı kes. Madoka için endişeleniyor olmalısın hassas çocuk. Eğlenceli. <laughs> İkinci round.
Üç, iki, bir, hadi fırla!
İki, bir. Hadi fırla!
Bu işi tek hamlede bitireceğim. Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı. Ha? Yengeçler mi?
Köpük çıkarıyorlar.
Yana çekil Pegasus. Köpük yüzünden kayıyor. Yeniden dengeye gel Pegasus. Hadi yapabilirsin.
Buna çamura yatmak denir.
Ortaya birden birkaç yengecin çıkacağını kim bilebilirdi ki? Doğanın gizemli yöntemleri vardır değil mi?
Ha? Bu gizem falan değil. Çünkü sen yaptın. Başka seçeneğim yok. Şimdi saldırıya geç Pegasus.
Ne? Buna inanamıyorum.
Ha?
Demek bu küçük savunmasız zavallılara saldıracaksın. Gece nasıl uyuyacaksın zalim yengeç?
Senin gibi kabuğuna çekilmesinden daha iyidir.
Aa, ne? Ne oluyor? Aa!
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kazandım.
Olamaz.
Pekala, bir kez kazandın, bir kez kaybettin yengeç.
Ben mi kaybettim? Bu nasıl olmuş olabilir? Gerçekten kaybettim mi?
Beyblade kazanmadı, hile yaptı.
Bu kural dışı.
Bu round geçerli sayılmaz.
Böyle şeyler her zaman olur. Özellikle de maçlarda. Bir zafer, bir yenilgi. İyi bir mücadele olacağı benziyor. <laughs>
Watarigani!
Sorun değil.
Ha? Jinga!
Sadece sonraki roundu kazanmam gerekiyor. Bu sefer ben kaybetmeyeceğim.
Eğlenceli.
Ne? Tetsuya Watarigani. Bu karşılaşma bir tür şaka mı?
Hey, sana acıttığını söylüyorum.
Ha? Ha?
Kes şunu artık. Aa, bu kadar yeter.
<laughs> Üçüncü round. Hazırlan, hadi başlayalım.
Jinga, bunu başarabilirsin.
Sana güveniyoruz.
Bitir işini Jinga. Hadi Jinga.
Pekala, bu işi bana bırakın çocuklar.
Harika. <laughs> Sırf o sersemler sana şak şak yapıyor diye bu karşılaşmayı kazanabileceğini mi sanıyorsun?
Doğru bildin. İyi arkadaşlar arkandaysa bir Beyblade'çinin gücü normalin iki üç katına çıkar.
Jinga!
İşte Beyblade'in asıl anlamı budur.
Yanılıyorsun. Çok yanılıyorsun. Arkadaş gibi şeyler hiç ilgimi çekmiyor. Arkadaş gibi şeyler...
Ha?
Arkadaş gibi şeylerin hiçbiri beş para etmez. Gel de Matt Gasher'ıma daha yakından bak.
Bu Face Hunters'ın nesi var böyle?
Aa, aa. O üzüntüyü, o acıyı, o öfkeyi asla unutmayacağım. Ha? <laughs> Maçı yine kaybettim. Sen gerçekten çok güçlüsün Ekiz'in. Buna hiç şaşırmadım. Sen bu köyün bir numarasısın.
Yeterince çalışırsan sen de güçlenebilirsin Watarigani.
Senin gibi güçlü bir Beyblade'çi olmayı lütfen bana da öğret Ekiz'in.
Elbette öğretirim. Çünkü biliyorsun ki sen benim bu köydeki en iyi dostumsun. Öyle değil mi dostum?
Haklısın.
Aranızdan hangisi Ekiz'in?
Ha?
Onun bu köyün bir numaralı Beyblade'çisi olduğunu duydum. Adım Taraba. Mücadelecilerin yolunda giden bir Beyblade'çiyim.
Taraba. Onun hakkında bir şeyler duymuştum. Kendine rakip arıyormuş. Ekizin hiç iyi görünmüyor.
İçinizden hanginiz Ekiz'in?
Ama Ekizin çok korkuyor. En iyi arkadaşım Ekizin. Tamam tamam, Ekizin benim.
Ah, demek sensin. Kapışmaya hazırlan.
Elinden geleni yap Mad Gasser.
Her şey buraya kadar. <laughs> Kazandım. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Fazlasıyla güçsüzdüm. Beyblade'imi hayal kırıklığına uğrattım. Ve şimdi Mad Gasher'ın paramparça oldu. Ama buna değdi de. Çünkü dostumu korumayı başardım. Ekizin iyi. Önemli olan da bu. Ha? Ekizin! Bir dostun için kendini ortaya koyduğunda başına işte bu geliyor. Ekizin beni orada öylece bıraktı ve kaçtı. İşte o zaman dostluğun yalnızca bir illüzyondan ibaret olduğunu anladım. Ve sonra içimde bir şey uyandı. Eğlenceli, <laughs> eğlenceli, <laughs> eğlenceli. <laughs> Tarabayı kolayca alt etmeyi başardım.
Watarigani! Lütfen beni affet. Hala dostuz değil mi?
O günler eskide kaldı, unuttum bile.
Watarigani!
Korku krallığım için bunlar sadece başlangıçtı. Öyle değil mi Mad Gasher? Bundan sonra bütün Beyblade'leri paramparça edeceğim. Eğlenceli. <laughs> Evet, intikamımı alacağım. Eğlenceli. <laughs> Pekala, hadi başlayalım. Üç deyince.
İki, bir, hadi fırla!
Bir. Evet.
Birazdan gününü göreceksin. Sana yanıldığını ve dostluğun önemli olduğunu kanıtlayacağım.
Eğlenceli. <laughs> Çok ilginç. Ama önce kazanman gerek. Ve bu hiçbir zaman olmayacak Jinga Hagane.
Performans ucu değişim fonksiyonumu.
Vay canına, ama neden bu kadar yüksekte Jinga? Bu halde sana saldırması imkansız.
Aklından neler geçiyor olabilir? Bu da ne?
Aa!
Eğlenceli. <laughs>
Bu da ne?
Pegasus! Anladım. Beyblade'ini yüksek konumda tutarak çamurdan etkilenmemesini sağlıyor.
Çamur sayesinde Pegasus'un dönmesi çok yakında duracak. Yalnızca biraz daha beklemem gerekiyor. Eğlenceli. <laughs>
Şimdi ne yapmalıyım?
Aa, şimdi kaybedemezsin.
Hadi Gingka! Hadi devam et!
Hiçbir işe yaramaz. Desteklemek, arkadaşlık, alkışlamak bunların sana hiçbir faydası olmayacak.
Aa, ne? E peki sence şimdi ne yapmamız gerek? O tıpkı bir hortuma benziyor. Hortum mu? Gingka, Kiyo'nun özel hamlesini hatırlasana.
Kiyo'nun hamlesi mi? Aslan fırtınası duvar gücü. Teşekkür ederim Kenta. Pegasus!
Ne yaparsan yap bu sefer işin bitti. Neler oluyor böyle?
Hadi Gingka!
Aa, Pegasus! Hortum kanatları!
Bu, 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 bu da ne demek? Aa!
Şimdi saldır Pegasus!
Eğer yerinde olsaydım bunu yapmazdım. Eğer kaybedersem sana Madoka'nın nerede olduğunu hayatta söylemem.
Ne dedin sen?
Daha önce bunun tersini söylememiştin ama. Yine bize yalan söyledin.
Neden bahsettiğini bilmiyorum ufaklık. Pekala, şimdi ne yapacaksınız sersemler?
Aa!
Benim için endişelenmenize hiç gerek yok.
Ha?
<laughs>
Bu Madoka.
Ah, bu Benkei. Demek doğruymuş. Gingka'yı ona sen söyledin.
Hayır Kenta, kes şunu, yanılıyorsun. Asıl beni kurtaran Benkei'ydi.
Ha?
Ne?
Neler oluyor?
Aa, ay, bırak beni, yeter artık. Ha? Benkei.
Ama neden yaptın Benkei?
Şey, bir Beyblade mücadelesinde kurallara uygun mücadele yapılması gerektiğini düşündüm. Watarigani'nin kapışma şeklini beğenmedim. Beni çileden çıkarıyor. Bu bu bu.
Benkei.
Benkei demek Madoka'yı...
Seni dinlemiyorum. Seni dinlemiyorum.
Şimdi fırla Gingka, hadi.
Tamam, kabuğuna geri döneceksin Watarigani.
Anneciğim.
Fırla!
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Gingka kazandı.
Gingka kazandı.
Ama böyle olmaması gerekiyordu.
Watarigani. Kapışmayı kazandım çünkü arkadaşlarım arkamda duruyordu.
Arkadaşların mı?
Pekala, anlamaya başladın değil mi? İntikam dediğim bu saçma şeye son vermenin vakti geldi. Beyblade karşılaşmaları eğlenmek için yapılır, anladın mı? Bak.
Ha? Bu gülümsüyor.
Evet, çok doğru. Sen de gülümsemeyi denemelisin. Ara sıra dükkanıma uğra. Seve seve Matt Gasher'ı ufak bir bakımdan geçirebilirim. Bunu yapmadan önce kırıklar için Beyblade'inden özür dilemelisin.
Aa, bakın, bu yoksa bir uzay yengeci.
Ha? Ben bir şey göremiyorum.
Aa, kaçmış bile.
<laughs> Eğlenceliydi. Arkadaşmış, gülümsemeymiş. Üzgünüm ama bu kelimeler benim kitabımda yok. Saçmalık. <laughs> İntikamım hala canlı. Isır, bırakmadan ısır.
Dostum, kendi kendine sürekli konuşuyor olmalı.
Bırakıp kaç. Bırak.
Bence öyle. En azından Madoka güvendi.
Evet, beni düşündüğünüz için sağ olun çocuklar.
Aa, bu arada B K nerede?
Ha? Benkei mi?
Jinga Hagane. Sayende artık üzerinde daha sık düşünmem gereken bir şey buldum. Bo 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 bol bol bo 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 bol.